Bu maçta da Emrah'ın sakatlıkları biraz e, moralimizi bozuyor ister istemez. E, yaklaşık bir aydır antrenman yapıyoruz. Antrenmanda sakatlık yaşamadık. E, maçlarda darbeden dolayı sakatlık yaşamak daha bizim için üzücü bir durum. E, maçlara gelecek olursak e, totalde şuna bakıyoruz. Bu üçüncü hazırlık maçımız. E, üç maçta da oyuna hükmeden bir takımımız var. Yani topa daha çok sahip olan, üretmeye çalışan, e, istediğimiz seviyede şu an üretkenlik seviyemizin olduğunu söyleyemem. Gol yollarında biraz e, problem yaşıyoruz. Ya sonuçlandırma bölümünde yaşıyoruz ya final pasının tercihlerinde problem yaşıyoruz. E, bu tamamen e, sürecin vermiş olduğu yorgunluk, maçın içinde dönem dönem konsantrasyon kaybı yaşayabiliyorlar. E, bunlar normal bir durum. Zaten işte kırk beş ile altmış arası bir konsantrasyon kaybı yaşadık. E, Allah'tan uzun sürmedi. Sonra çocuklar tekrar toparlayıp pozisyon üretmeye başladılar. E, baktığımız zaman yarın son hazırlık maçıyla kampı bitireceğiz. E, Allah şükür olsun planladığımız gibi geçti. Fiziksel olarak çok yoğun geçti. Belki bugüne kadar oyuncularımızın e, bize geri bildirimleri hep şu şekilde. E, bu kadar yoğun bir hazırlık dönemi geçirmedik. E, tek derdimiz var, lige hazır girebilmek, fiziksel olarak, psikolojik olarak lige hazır olabilmek. E, sonra devre arasına kadar, çünkü bu süreçteki yaptığımız antrenmanlar bizi devre arasına kadar götürecek. Sadece sezon içinde artık koruyucu antrenmanlar yapacağız bu seviyeyi korumak için. E, oyunumuz her geçen maç aslında daha kolektif bir hal alıyor. Biz bunu görüyoruz maçlardan sonra e, tekrar geceleri e, otelde maçları izlediğimiz zaman e, gerçekten çocukların oyunun her bölümüne hükmettiğini görüyoruz. E, skorlar bizim için çok bağımsız. İşte Sarıyer'i kazanıp, bu maçı kazanıp Urfa'yı kaybetmek vesaire olaylara biz o şekilde bakmıyoruz. Tamamen e, on altı Ağustos'ta oynayacağımız Eskişehir maçında bütün eksiklerimizi giderip e, tam bir şekilde lige hazır taraftarlarımıza görüntü vermek istiyoruz.
Hocam yenen golden sonra da biraz sinirlendiniz.
Evet. Çok sinirlendim.
Hatta futbolculara uyarılarınız da oldu. Daha sonra Bursaspor çok farklı bir kimlikle sahada oldu.
Evet. Evet, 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 evet. İşte onu anlatmak istiyorum. Yani bu yoğunluktan dolayı bazen coşku kaybı yaşayabiliyoruz. Mesela Sarıyer maçında çok coşkulu bir takım vardı. Ee, diğer maçları belki oyunu hükmetse bile saha içerisindeki eksik olan konunun coşku olduğunu söylüyoruz. Yediğimiz gol beni gerçekten çok e, üzdü. Çünkü bizim gibi takımların bu seviyelerde gol yemesi çok e, kabullenebileceğimiz şeyler değil. E, pozisyon olur, çıkaramazsın, gol olur. Onlara bir şey söylemiyorum ama yani bizim beşe üç yakalanmamız, e, üzerinde durmamız gereken bir konu. E, tamamen işte yapılan hatalar e, konsantrasyon kaybıyla alakalı. Çünkü biz oyuncularımızın potansiyelini de biliyoruz. E, antrenman olsun, yaptığımız hazırlık maçlarında neler yapabileceğini de artık tamamen kafamızda oturttuğumuz için e, yediğimiz gol biraz e, bizi gerdi.
Hocam yetmişlerde adeta takım gol kaçırma rekoru kırdı.
Evet.
Onu nasıl değerlendirirsiniz?
Evet. Ya
Pozisyona girme Urfa maçına göre üretmek daha iyiydi.
Üretkenliğimiz her geçen gün artacak. Çünkü aslında çok o konular üzerinde durmak istemiyoruz. Tamamen oyunun oturmasını bekliyoruz. Çünkü planlamamız o şekilde. İnsanlar bu konularda biraz sabırlı olması lazım. Biz bütün planımızı tamamen ligin ilk haftasına göre yapıyoruz. Yani bunların bizim için hepsi bir geçiş süreci. E, bu maçların skoru vesaire çok önemli değil. Oyun bizim için önemli. Oyunu domine etmemiz lazım. Çünkü şampiyonla oynuyorsak her anını domine etmemiz gerekli. Biz onun için ufak tefek e, bölümlere dokunmaya çalışıyoruz. Son bölümde e, su molasından sonra oyunda bir coşku vardı. E, bunu oyuncularımız gösterdi. Zaten istediğimiz şu: oyunumuzun yanına coşkuyu koyabilmek. E, bu da nasıl olacak? İnşallah kamp bittikten sonra o yorgunluğu tamamen üzerlerinden atacaklar. Artık e, ligin konsantrasyonu, artık haftada bir maç oynamanın vermiş olduğu konsantrasyon oyundaki coşkuyu çok artıracak. Çok gol kaçırdık. İşte bazen e, gol yollarında son vuruşlar etkili olması lazım. Yani orada bizim yapacağımız takımı üçüncü bölgeye kadar getirmek, ondan sonra artık oyuncularımız o anki e, pozisyon alması, konsantrasyonda sonuçlandırmaya çalışması. Diğer e, faktör. Teşekkür ederim.
Evet.